Evet canlar, güneş tutulması ve yeni ay için şöyle üç çorba kaşığı deniz tuzu ya da kaya tuzu alıyorsunuz. Şöyle iri büyük taneli olan ve ondan sonra ne yapıyorsunuz? Ocağınızı yakıyorsunuz ve şöyle sallaya sallaya karıştırıyorsunuz. Üzerimdeki, bedenimdeki, evimdeki tüm blokajlar gidiyor, tıkanıklıklar gidiyor. Biraz daha kısalım ateşi. Olumsuzluklar gidiyor. Tüm kapılarım açılıyor diye şöyle ne yapıyorsunuz? Bu tuzu iyice yakıyorsunuz. Göreceğiz ki, göreceksiniz ki şöyle bazıları hafif hafif yanmaya başlayacak, bazıları patlamaya başlayacak. Bütün kilitlerinizin ve kapalı kapılarınızın bu şekilde açılmaya başladığını göreceksiniz. Bunu ayın on altısına kadar bu şekilde yapabilirsiniz. İyice ısıtın, birkaç dakika şöyle ısıtın ve ondan sonra ocağın altını kapatırken de bütün kapılarım, kilitlerim açıldı deyip bunu da çöpe atıyorsunuz tabii ki. Bay bay.